Hepinize günaydın ablalarım, arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birazcık sessiz konuşuyorum şu an, saat sabahın beşi. Ee, ne yapıyorsun sabahın beşinde diyeceksiniz. dört, dört buçuk gibi falan uyandım. Ee, Barış şu an yolda gelmek üzere. Ben de o yüzden erken kalktım. Geceden börek yapmıştım, dolaba koymuştum, onu fırına sürdüm. Şu an pişiyor. Ee, normalde gece sekiz kırk beşte bindi arabaya. Üç buçuk gibi burada olacaktı. Bir saat araba rötar yaptığı için dokuz kırk beşte bindi. O yüzden birazcık da geç oldu. Tam Seydişehir'e gelmişler. Yarım saatte mola vermişler. Bekliyorum bakalım. Sabahın huzurlu saatleri. Çıt yok mahallede, çıt yok. Bir de o kadar güzel ki. Yenice, dur çıtır. Yenice gün ağarmaya başladı. Kuşlar cıvıl cıvıl mis gibi. Kahvemi yaptım, kahvemi içtim. Barış'ın gelmesinin mutluluğu da var. Havanın, dünyanın, ne bileyim Allah'ım ne güzel yaratmış her yeri. Şöyle kuşlar, ağaçlar. Gerçekten sabah çok çok güzel. Hava çok çok güzel yani. Size de göstereceğim şimdi. Yani anlayacağınız Barış geliyor ablalarım. Ama bugün günlerden çarşamba. Pazar günü tekrar gidecek. Yani iki üç günlüğüne tatile geliyorlar. Yani izne. E, olsun, o da yeter. Ne yapalım, sağlık olsun, yeter ki iş olsun. İnşallah beni duyabiliyorsunuzdur. Ee, mutluyum. Cumartesi günde sınavım var ya, yani sınavımda da benimle olacak Barış. Ona da çok mutlu oldum. Yalnız olmayacağım. <sighs> Bu şekilde ablalarım. Baksanıza. Bulutlar ne kadar güzel. Kuşların sesini duydukça bizim çapkın da ötmeye başladı. Bayağı ötüyor. Çıtır. Çıtır. Günaydın annem. Günaydın kızım. Bak bana. Bak bana. Aşkım benim. Aşkım. Evet ablalarım, sabah sizlerle görüştük. Sabahın beşinde sizlerle görüşmüştük. Şimdi saat on ikiye gelmek üzere. Bakın size kimi göstereceğim. Ta-da-da-dam.
Merhaba.
Barış geldi ablalarım, arkadaşlarım. Kahvaltımızı falan yaptık. Ondan sonra alışverişimizi yapmaya gittik. BİM'e gittik, A yüz bir'e gittik, Şok'a gittik. Tabii ki her zamanki gibi A yüz bir ve Şok'tan bir şey almadık. <laughs> Hep BİM'den alışverişimizi yaptık. Oralarda bir gezmiş bakmış olduk. Size de şimdi alışverişimi göstereceğim. Göstermeden önce bir Barış'ı göstereyim dedim.
Babamı tanıyacaksın.
Bak diyeceğimi unuttum bak.
Evet Barış Beyciğim.
Merhaba ablalarım. Çok şükür elhamdülillah sağ salim geldik evimize. İşte işimizin bir kısmını hallettik. Daha işimiz var. Birkaç gün istirahate geldik. Tekrardan geri dönüş yapacak. Yapacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Artık diyecek bir şey bulamıyorum.
<laughs> Neyse, çıtırım da çamaşırları toplamıştım. Hava çok kötü diye sepete yatmış. Ellerini yalıyor. Neyse, o zaman ben mutfağa.
Sen mutfağa. Tamam.
Çok bile konuştu yani Barış. Çok bile konuştu. Bu kadar bir performans beklemiyordum. <laughs> Neyse, aldıklarımıza geçelim o zaman. Of, düğüm atmışız ya. Düğümleri çözeyim de. Bu da bir alışveriş videosu olsun. Hem de Barış'ın geldiğini sizlere duyurayım dedim. Ben bu düğümleri nasıl açacağım şimdilik? Nasıl? Heh, açtım, tamamdır. Evet ablalarım, arkadaşlarım, biliyorsunuz ki bizim vazgeçilmezimiz Bili Bili'nin yumurtası. Ay, açılıyormuş kenarlarından. on beşli yumurtasından aldık. Bunları döşeyeceğim. Daha sonra şöyle iki yüz adetlik peçete aldım. Gerçekten lazım oluyor mutfakta falan. Ee, Blueman'in peçetesini aldık. Birazcık domates aldık. Domatesim de hiç kalmamıştı. Daha sonra sabah kahvaltıya kızartırız diye Emin'in sucuğundan aldık. Daha sonra boncuk makarna aldık. Artık son zamanlarda vazgeçilmezim oldu. Biliyorsunuz makarna salatası yapıyorum ya. Bayılıyorum ya. Çok güzel oluyor. Boncuk makarna, makarnamız. Daha sonra garnitür aldım. Yurdum garnitür. Her zaman aynı garnitür alıyorum. Sadece bunun kapağı değişmiş. Yani belki siz de biliyorsunuzdur. BİM'e gidip alışveriş yapıyorsanız eğer. Kapağı değişmiş. E Ama çok güzel oluyor. Gerçekten çok memnunum. Hep devamlı bundan alıyoruz. Bu aldıklarım zaten benim hemen hemen hep aynı marka ve hep aynı şeyler oluyor. Çünkü bildiğim tatlardan genellikle vazgeçemiyorum. Kullandığım şeyleri almaya çalışıyorum. Bir de salatalık turşusu aldım. Onu da aynı şekilde garnitürlü makarna yaptığımda kullanacağım. İçinde var ya, enfes oluyor. Çok güzel oluyor gerçekten. Daha sonra süzme peynir aldık Dost'un. Bunların da önceden kapaklarının rengi farklıydı. Yeşil olmuş daha sonrasında artık yani anlayabiliyorum.
Ondan sonra Cima Desto'nun bulaşık deterjanını aldım. Mavisi yeni gelmiş galiba. Bu önceden yoktu. Bizim burada yoktu. Limon kokulu. Ya bulaşık makinesi olsa bile biliyorsunuz ki yani elimizde yıkamak zorunda olduğumuz bir dünya bulaşık çıkabiliyor. O yüzden bulaşık deterjanı aldım. Bu poşette son olarak bir de şampuan aldım. BİM'e gelmiş. Böyle ikili bir şekilde yirmi kusurdu. Şöyle bir dakika bakayım. iki saattir şampuanın fiyatını bulmaya çalıştım. Göremedi gözlerim. yirmi üç doksanmış. Yani yirmi dört lira bence gayet iyi, uygun. Çünkü eli doğru biliyorsunuz. Sadece kendisi bile yirmi kusur lira. Bir de yanında böyle saç bakım kremi olması çok iyi oldu. Benim de şampuanım bitmişti zaten. Güçlü saç uçları diyor. Hindistan cevizi yağlıymış. E, bir de doktorun verdiği ampulleri de bunun içine kırarım olmazsa öyle kullanırım diye düşünüyorum. Bu e, pembesini de bu arada ilk defa kullanıyorum. Hani turuncusunu, öbür pembesini falan hep kullandım ama çok güzel kokuyor. Vallahi çok güzel kokuyor. Böyle şampuan aldık yani. Bu paketimiz, poşetimiz bitti. Diğer poşete geçelim. Az önce size <clears throat> şoktan falan bir şey almamıştı, almadık demiştim. Kusura bakmayın, unuttum. Şu üç poşeti şoktan aldık. Şöyle kabak, havuç ve patlıcan. Bunları şoktan aldık. Yalana gerek yok şimdi. Unuttum yani. Onları aldık. Daha sonra yine Dost'un yoğurdunu aldık. Yoğurt çok tüketiyoruz biz biliyorsunuz. Devamlı yoğurt alıyoruz. Burada da bir adet bakın şimdi e, poşetimizden ne çıkacak? Sürpriz çıkacak buradan. Şöyle. Bir de BİM'de, BİM'in poşeti mi bu? BİM'in galiba. BİM'in poşetinden bir de kedi aldık. <laughs> İsmini de Çıtır koyduk. Annem. Annem. Oh kuzum. Bak bak bak. Şunun tatlılığına bakın ablaları. Bir şunun tatlılığına bakın. Tatlılığına. Tatlılığına bakın. Aşkım benim. Kocaman oldu ablalar. Üç aylık oldu. Üç aylık oldu benim aşkım. Güzel kızım şımarıyor ama var ya, bir çiziyor bir ısırıyor. Tırnaklarını falan kestirtmiyor. Kesiyorum ama ben yine de zar zor. Oy benim poz da verirmiş kameralara. Poz da verirmiş kameralara. Şunun tatlılığına bakın, şunun tatlılığına. Vallahi bak yerim seni. Yerim seni, ham yaparım seni. Ham yaparım seni, yerim seni, ham yaparım. Patilerini sevdiğim. Hadi bakalım anneye rahat ver şimdi.
Kalan poşetlerimizi de gösterelim. Daha sonra ablalarım, arkadaşlarım, BİM'e böyle erkek kaprileri gelmiş. Şöyle göstereyim. Benim çok hoşuma gitti. Barış'a aldık bunu da. Rahat rahat giyer orada, hani çalışmaya gittiği yerde de rahat olur işten geldiğinde diyerekten. E, kapri de yirmi liraydı. Bunu da Barış'a aldık bu şekilde. Ondan sonracığıma bir adet yine Dost'un sütünden aldık. Sonra mısır konservesi aldım. Bunu da aynı şekilde garnitürü kullanmak için makarnaya. Ee, sonra benim olmazsa olmazım nedir? Tabii ki de falım sakız diyorum. Sakız aldık. Taze e, krem peynir aldım. Bunu da ekmeğe falan sürmek çok güzel oluyor. Daha sonracığıma orta boy çöp torbası. En çok kullandıklarımdan yine. Sonra küçük boy çöp torbası. Ve sihirli sünger aldım. Bu sefer yeşil aldım. Normalde hep kırmızı pembe gidiyordum ama bu sefer böyle daha bana böyle enerjik geldi rengi. Enerji veriyormuş gibi hissettim ve yeşil aldım. Sihirli sünger. Sonra ketçap yerine bu acı biber sosunu aldım. Bilmiyorum nasıl. İlk defa deneyeceğim bunu bu arada. Denediğimde unutmazsam <laughs> söylerim. Hadi kapa. Neyi kokluyorsun? Parfüm mü bu? Acı biber sosu aldık. Ondan sonracığıma birazcık salatalık. Şöyle üç tane limon. Ve büyük parçalardan Bulut'un, oh çenem. Bulut'un çamaşır yumuşatıcısını aldık. Benimki bitmişti. Vallahi bak kendi girmiş. Görüyor musunuz? Size bunu göstermeliyim. Bakın. İçine kendi girmiş ya. Çık. <laughs> Ne yapıyorsun orada sen? Oyun oynuyor, oyun. Oyun oynuyor. Seni var ya seni, seni seni var ya. Kendisi girmiş ya. Daha demin ben e, sokmuştum oraya ama onu. Şimdi kendisi girmiş. Isırıyor bir de beni, ısırıyor beni, ısırıyor beni. Sen ne yapıyordun orada? Sen ne yapıyordun orada? Ha? Poşete girme demedim mi ben sana? Hiç umurunda mı? Tamam hadi git. Hadi git. Al poşeti de git hadi. Ondan sonra çamaşır deterjanı. Ben hep bunu kullanıyorum. A R T Matic. Vallahi bundan da vazgeçmiyorum. Bence iyi, gayet de güzel. Ve alışverişimiz, durun bakayım bitti mi bitmedi mi? Kızım girme şu poşetlerin içine annem. Aa. Ve son olarak kasaba uğramıştık. Kasaptan Barış yarım kilo kıyma, yarım kilo da kuşbaşı almış. Kuzu kuşbaşından almış. Buna da bir şeyler yaparız diyerekten alışverişimiz tabi de son olarak da kola. Bu kadar. Alışverişimiz bu kadar ablalarım, arkadaşlarım. Sizlere gösterebileceğim bunlar var. Bunları aldık.
Bu videoda sadece böyle alışverişin olduğu bir video olsun. İnşallah beğenmişsinizdir, severek izlemişsinizdir. Kanalıma lütfen abone olmayı, destekte bulunmayı unutmayın ablalarım, arkadaşlarım. Biliyorum bol bol yorum yapıyorsunuz benim için, destekte bulunuyorsunuz. Bulunanlardan gerçekten Allah'ın bir değil bin kere razı olsun. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.